50 liralık araba adamı dert sahibi yapar. Allah muhafaza, yüzün gülmez. Buna bir gün adam akıllı binemez. Bunun 75 liralığı, tamam mı? Cebindeki parayı da harcattırır sana. 100 liralığına ara sıra binersin, ara sıra seni üzer. Ama 150'yi verdin mi hem binersin hem gezersin. Seni üzmez. Safkan usta. Safkan benzinli. Neden buna Hacı Murat diyorlar biliyor musunuz? Yorum yapanların içinden seç birini hediye et. Öyle insanı çöp arabaya vallahi bir şey yapası gelmiyor. Yazık ki çöp. Benim bu arabada gözüm kaldı. Bana bu arabayı satmazsan dedim. Ben ne rahat uyku uyurum ne de seni rahat bırakırım. Telefon numaranı da alırım, her gün seni ararım dedim. Bunun kötüsü dertli olur. Kartal. Saydı muayene gidecek bu hafta sonu. Dizdik dizebildiğimizi. Volvo. Ha kardeşim satılık. İnsan kardeşini satar mı? Kardeşimi satıyorum. Nedense bir araba boyasızsa zor satıyor. Ama ben boyalı araba, değişen olan arabayı hemen satabiliyorum.
Gecesinde.
Bunda hiç boya yok. 300-310'da kaldılar. Uyuz oldum, satmıyorum. Buna da günlük hayatta biniyorum. Çok keyifli bir araba. 9 ileri, hiçbir şey yakmıyor. Yakıtla alakalı olarak hiçbir sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız? Ben birkaç tane parça aldım. Gel. 4 tane jant çemberi. 124'ün jant çemberi. 4 tane
Kapak.
ne yazıyor burada?
124.
Ve panjur. Kaç para burası?
10.
10 milyar mı? Yok ya. 700 falan. Oğlum burası ne onu? 1,5, 2 falan, 2 mi? 3-4 lira bir şey işte ya. Neyse. Şimdi bunları götürelim. Araba kuaförde ya. Bir iki yerini boyattım. Şimdi zımpara mımpara attırdım. Gidelim. Onları arabanın üstüne takalım. Hem de gidelim 124'ü bir temizleyelim.
Evet, bir yıkama.
İçini dışını bir silelim. Ben de yardım edeyim. Hep beraber yapalım değil mi? Öyle işte arkadaşlar. Dağ başında. İki kere bak.
Ki bana ne alacağız?
Sana araba aldım.
Ne aldın?
Sarı renk. Orijinal sarı. Arkadaşlar selamünaleyküm tekrardan. CVS'deyiz şu an. Arabanın biz geleceğiz dedik. O sırada pasta makinesinin ucunun gelip de zarar verebileceği plastik parçalar bantlandı. Şöyle sinyali, normalde bunlar sökülüyor da biz dedik hiç sökmeyelim. Çünkü etrafını rahatlıkla dönülebilecek yer. Cam fitilleri zarar görebilir diye onlar bantlanmış. Ufak tefek silecekler. Kapı kollarının yine ağız kısımları. Şimdi lastik parlatıcıyı çekeceğiz. Sonrasında jant çemberlerimizi, jant göbeklerimizi, panjurumuzu falan değiştiririz. Nasıl değiştiğini görürsünüz. Bu arada arabaya jant lastik aldım. Ben orijinalden yanayım. Yani ben orijinal jant lastik ebatını seviyorum. Tenekeleri.
Onun haricinde orijinal tenekelere göbek aldım. Onları seviyorum ama işte bana illa şunları al dediler. Bu Bridgestone'lar 2D'li, yani replika olanlar. Yalnız üsttekiler orijinal Bridgestone. Bunların böyle takımına komple jant lastikle birlikte 40 milyar dediler. Ben de dedim 30'a verirseniz alırım. Üstteki Bridgestone'lar %60, alttakiler %90 durumda. Yani dandik olanlar %90, üsttekiler %60. Onları da aldık. Şimdi belki onları da arabaya takarız. Ama benim hiç takasım yok. Ben çünkü bu lastik de seviyorum. Ben orijinal seviyorum. Bu arabayı böyle muhafaza etmek istiyorum. Onları takarsam sanki böyle araba biraz piç olacakmış gibi böyle bir hissiyat var içinde. Sanki bütün o duruş gidecekmiş gibi bir düşünce var aklımda ama bir deneme yapabiliriz belki. Belki de yapmayabilirim. Onu da bilmiyorum. Şimdi sıralı bir şekilde önce jant göbeklerimizi takacağız. Tamam mı? Jant göbeklerine nasıl takılıyor siz de görün. Belki araba yarın bir gün alırsınız, göbek alırsınız, çember alırsınız. Nasıl takılıyor, nasıl ediliyor hep beraber görelim. Hem siz de izlersiniz, size de kolay olur. Sonra bir panjuru değiştirelim. Keşke bir tane öne arma bulsaydık ya. Hazır gelmişken alsaydık ne kadar güzel olur değil mi? Sen bana söyledin.
Evet.
Ben biraz dikkate almadım herhalde.
Aynen.
Ne yapacağız?
İyi abi, o araştırmak lazım ya. İlan olur.
Ben buraya desem 50 tane bana bulurlar.
Sana. Evet.
Neresi? Bak gelin. Tam şu ortaya şöyle uzunlamasına şöyle bir fiyat mı yazıyor?
Evet.
Ha, öyle bir kırmızılı bir şey. Ondan ya bana kalsa ben onu da istemiyorum da millet koy diyor. Değişik bir şeymiş. Şimdi panjurumuzu sökelim. Ben şunu şöyle cebime koyayım. Hadi gel başlayalım.
Tamam. Sökelim abi.
Usta keyif yapalım.
Evet.
Sen daha önce söktün. Siyah olan yerleri boyadın.
Evet abi. Boyadım şimdi. 3 tane vidası var abi.
Bir de şurada var. 3 mü 2 mi?
3.
Orta var. Bir de şu köşe var.
Aynen abi.
Güzelmiş. Bunu bir deneyelim usta. Baktık beğenmiyoruz.
Yırtabilirsin. Streç var abi.
Yırtma.
Hocamız var.
Var mı aynısı?
Var. Değil mi?
Yeah. Öyle bir şey. Yeah. Abi, korna 2 tane sığıyor. Yani çok zorlasak, kenarlara tıraşlasak 3 tane sokarız ama arabanın orijinalini bozmanın bir anlamı yok. 2 tane dolu dolu güzel durmuş. Evet ustacığım, devam edelim. Bu taraf girmedi.
Zaten kasmam lazım. Bu tarafa geliyor mu abi?
Şöyle bir yalandan bir tuttur. Şöyle.
Bak.
Tamam. Işıklar çalışıyor mu? Bir deneme amaçlı bir daha görelim ışıklı bir vaziyette. Oo. Aslında iyi, kötü değil.
Ama senin istediğin gibi.
Ama usta sanki bizim o diğer panjur daha güzeldi ya.
Abi çok çok boğ çok patlattı.
Çok patlattı ya. Değil mi? Ya.
Mazlum şeyliği gitti arabanın. Mazlumluğu.
O tatlılığı gitti ya. Ha. Ben bunu takmayacağım. Ben bunu geri veririm. Bunu şuraya.
Ya bak onu
Bak şimdi kendi, kendi malı. Bir de usta bak buna incecik saç gibi bir şey. Bunu yapma bir şey yapmış. Ama bak bak işte dursun.
Bunu hediye ediyoruz o zaman.
Bunu ver, yorum yapanların içinden seç birini hediye et. Bak şuna bak. Of. Bu da kardeşim 7-8 kilo mu?
Değil mi? <laughs>
Var mı 15-20 kilo? Usta, elinde güzel. Nasıl?
yok hani konuşuyordun ya o yüzden dedim.
Ya nasıl söktüysen öyle tak. Harun sen ne pislik bir şeysin. Gittin bunun ucundaki onlar kaybetti değil mi?
Onlar kaybetti.
Pislik. Takamıyorsan takayım usta.
Yok abi bak
Ne oldu?
daha önceden takmam lazım detayını.
Bu daha güzel duruyor ya. Videoda nasıl duruyor Dursun?
Abi bu daha oturaklı sanki.
Valla.
Ya abi öbürkü de güzel durur da. Onu
Keşke bu videonun kapağında siyah boyasa abi.
Ya gerek yok, onları ayarlarız.
onlara
En son işi bitsin.
bak ben oraya şimdi şey yapacağım.
Ne?
Şimdi takıyorum oraya ayak yapacağım. Plastik. Saca değiyor ya, çürütmesin.
Evet. Bu daha önce nasıl duruyordu?
Böyle duruyordu. Şimdi buraya ayağı yapacağız abi. Şu ayak var ya bak, görüyor musun?
Hı.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Kasıntılı duruyor. Onu ben ayarlayıp taksam tam oturup bir daha öyle de bakabiliriz.
Hangisi? Krom mu?
Kasıyor ya şimdi, esneyecek mesneyecek.
Sence bunu takalım mı?
Ama bunu şunları kesmem lazım.
Niye?
Uzun kalıyor, farın üstüne vuruyor, girmiyor. Çok uzun kalıyor. Alta oturtturuyoruz ya abi.
Abi bu da çok geniş duruyor.
Yukarı kaldırınca farın şuralarına vuruyor, çiziyor.
Sence bu mu güzel o mu?
Ya bence bu güzel.
Abi baksana abi.
Hangisi?
Bu da ayrı bir...
Tabii ya.
Bu nasıl güzel olur biliyor musun abi? Şimdi krom jantları koyacaksın. Ne bileyim kromlarını bir patlatacağın zaman bununla beraber patlatırsın.
Bu. Ama onda da krom var.
Var dolu krom oluyor bu sefer.
Sen o panjuru bir daha düzelteceksin mi?
Bunu mu?
He.
Düzelecek. O altına ayak yapacağım.
Vallahi adam ya.
Tabii.
Gel usta ya. Bir tane tornavida lazım.
Geçme mi abi bu?
Evet.
Düşme falan olmuyor değil mi?
Yani daha önce takmadım. Çok bir de bilgi sahibi değilim. Yani arabadan anlayabilirim. Bazı arabaları da gönül rahatlığıyla modifiye yapabilirim ama benim de bilmediğim şeyler olabilir. Ama benim tahminimce şu geçme.
Şey geçme.
Çekiyorsun geliyor. Göbekte direkt itekliyorsun giriyor. Bir tane sökelim, izleyelim.
Tabii.
İzleyelim. Ustamız 12'den verdi ayarı. Şunu çekeyim de oradan ışık gözüksün.
Gördün mü Dursun? Heh. Bak Dursun iyi izle. Of. Mal mal yanıyor yanıyor. Mal mal zımba keklik mal. Hı.
Seni be usta.
Öf seni be. Sıfır mısın be?
Usta ne yaptın be?
Tamam, bir de çember taksana reisim. Çemberimizde sibop tarafımız bellidir Dursuncuğum. Sibop tarafımızı sibop kısmımıza getiriyoruz. Çemberimizi itekliyoruz. Of be. Şşş. Ulan ne kadar güzel durdu ya. Ha? Dursun.
Tamam abi. Abi yok.
Vallahi güzel durdu ha. Değil mi? Daha canlıdır. Biraz karma karışık oldu ama iyi durdu. Onu da krom yaparsak çok patlar ya.
Çok yok.
Pis durur.
Siyah yapsan olur.
Allah Allah. Arabanın aynı rengi yapsak. Ha?
O da olur.
Vallahi mı?
Bence olur. Hani kromu şu anda kromu alamıyorsun değil mi?
Sıfır oldu ya.
Mesela içindeki grilikten dolayı biraz.
Evet, krom çok patlamadı. Niye biliyor musun? İçindeki grilikten dur ama hangisi?
Bence böyle de güzel ama. Sade abi çok güzel. Senin araban sade güzel.
Şu an böyle çok güzel ön değil mi? Arkaya bak, çok zayıf kaldı ya. Eski ya. Kardeşim her şeyin yenisi güzel. Paraya kıydık, harcadım, 70 milyar verdim jant kapaklarına. Buna da inanırsanız var ya.
Adamsınız.
Elinde güzel. Sen güzel söküyorsun. Tornavida. Ben de sana bir tane çember daha çıkarayım. Allah sana yardım etsin. Önce al istersen çemberi tak. Ha? Usta.
Öyle mi yapalım?
Buyur ustacığım.
Sen Ünal Usta'yı tanıyor musun abi?
Ünal Usta'yı
Aa, ben sana bir şey, ben onun şimdi siboplarını da demir yaparım.
krom.
Ha, değil mi usta? Götüreyim onu, her şeyini krom yaptırayım. Onlar kolay kolay çıkmaz da ha.
Bunlar zor.
Sonra kader oradan sonra ayırır ha. Her şey buraya kadar diyorsun ha.
Yalnız Usta da abi.
Eline de yakışıyor ha.
Taktık çıkarmayız inşallah değil mi abi?
<laughs> Öyle bir şey yok ha. O orada kaldı. Ama burada senin bunu takarken aşkla takmandaki tek sebep ne biliyor musun? Söyleyeyim mi sana zevkle takmandaki sebep? Araba güzel.
Evet.
İnsan bir şey yaparken içinden gelerek, isteyerek yapıyor. Niye? Çünkü güzel, anladın mı?
Çünkü karşılığını alıyorsun abi.
Değil mi? Öyle insana çöp arabaya vallahi bir şey yapası gelmiyor. Yazık ya, çöp yani. Çöp.
O tarafa bir koyuyor mu?
Evet.
Selam arkadaşlar.
Ya bunlar...
Allah'ım kendimi görüyorum lan. <laughs> Bana bak. Reisim bunları burada bir yere az. Olur ya, yolda biri düşer, bir şey olur.
Tabii tabii.
Bir tane yedekte bulunsun.
Abi tornavidayı takıyorum, bu tarafa çekiyorum ki janta zarar vermeyelim.
Evet.
Dizimi de dayıyorum ki kapak düşmesin.
Bak. Bir daha söyle.
Bir daha söyle usta.
Lütfen onu bir daha söyle. Sanki vatanı kurtardı bak. Jant kapağını atacağız zaten.
Abi.
Evet. Söyle.
Tornavidayı janta takıyorum ki abi elimle çekiyorum. Janta zarar vermemek için, anladın mı?
Yalnız bak şimdi.
Yoksa kastırırım.
Lastiğin ebatını okuyabiliyor musun?
Ebatını okuyoruz abi. 55.
155 70 13. Bak. Bulman imkanı yok derecede zor bir ebat. Yine abarttım ama öyle. <laughs> Öyle öyle. Ben abarttım mı? Öyle öyle. Gerçekten bulmanın imkanı zor yani. Yok. Yok yani. Yalnız çok keyifli ya. Fındık faresi. Evet arkadaşlar.
Sen aslında bir dönem bu arada soğuktun.
Dur dur dur. Evet, ustamız 12'den ayarı verecek. Bu arabaya soğuk değilim ya. Yani düzgünü yoktu. Düzgünü olmadığı için insan heves edemiyordu. Ben bu arabayı nerede satın aldım biliyor musun? Ha? Söyleyeyim mi sana? Nerede satın aldım? Ben şu içeride oturuyordum değil mi?
Evet.
Bu araba geldi şurada yıkandı. Böyle çıktım buraya. Etrafında bir tur attım. Kapısını açtım. Bir baktım taban halısına kadar orijinal bu araba. Taban halısı var ya. Bak taban halısına kadar orijinal. Şimdi açacağım, göstereceğim. Abi dedim selamünaleyküm. Aleykümselam. Tak dursun. Dedim ki usta dedim selamünaleyküm aleykümselam. Dedim ki sen dedim bu arabayı satar mısın dedim. Yok dedi. Dedim ki bu arabayı bana satar mısın? Rica ediyorum dedim. Satmayı düşünmüyorum dedi. Değil mi? Sen de buradaydın. 5-6 kişi araya girdik burada. Dedim ki bana bu arabayı sat. Benim bu arabada gözüm kaldı. Bana bu arabayı satmazsan dedim. Ben ne rahat uyku uyurum ne de seni rahat bırakırım. Telefon numaranı da alırım, her gün seni ararım dedim. Dedi ki bana dedi işte 100 küsür milyar para verirsen dedi sana bu arabayı veririm dedi. Kaç para dedim, işte 100 küsür, orasını söylemiyorum. O sandı ben vermeyeceğim değil mi? Hatırlıyor musun burada? Tamam dedim, hayırlı olsun, aldım arabayı. Nasıl yani dedim. Ki aldım usta. Benim araba. O abi de lafını yemedi. Allah var dedi, hani 100 küsür milyar da var, küsuratı var. Dedi bana bu parayı verirsen dedi arabayı anca öyle veririm. Yoksa vermem dedi. Hatırlıyor musun buradasın?
Yok, satılık olmayan bir arabayı aldık ya.
Ha? Ha, dedim ben de tam hayırlı olsun aldım arabayı dedim. Öyle aldım. Bir arka camını değiştim. Bu arabanın bütün camları yeşil. Şimdi oradan çok fazla belli olmaz. Şu camı Adana'dan getirttim. Yoktu. Yeşil, bu cam da yeşil. Yani yeşil cam.
Çok az belli olur bak.
Tamam işte yeşil. Heh, bak yeşilliği belli oluyor, doğru mu? Bak hafiften de olsa. Yeşil anımsatıyor. Bu camı Adana'dan getirttim. Bir de 25 bin liraya yakın bir müzik sistemi yaptırdım. Takımı pahalı malzemenin. Bagajı magajı, ufak tefek amfisi, tesisi falan. Bu araba bana 150 çok para ya. Bu araba bir de aldım. Bu arabada gaza basıyordum, sağa gidiyordu. Frene basıyordum, sola sağa gidiyordu. Söktüm komple, tamam mı? Fren merkezleri, ana merkezleri, ön, arka, aklına ne geliyorsa her şeyi değiştirdim. Yağını boşalttım, yağını değiştirdim. Bir de hiç LPG görmemiş bu araba. Sen bu arabanın direksiyon kutusunu sıcak üflemiyordu.
Direksiyonu yaptım. Sıcak üflemiyordu, yoktu.
Kalorifer torpidonun altını söktürdüm, onları yaptırdım. Sen bu arabanın motor içini gördün mü? Şu kapağı taksın, sana arabanın motor içini göstereceğim. Kirli olabilir ama orijinal böyle bir motor içi hiç ellenmemiş, kurcalanmamış. Nasıl olmuş göstereceğim. Bak hadi ustamızı çekiyoruz.
Yalnız usta da usta.
Nokta.
Mübarek sabah akşam sanki jant değiştiriyor. Ha, bu işin duayeni misin be? Normalde bu işi ben de yaparım. Ama şu an mikrofondayım usta. Senelerdir yapıyorum. Biraz da konuşayım ya. O bir tane daha olacak. Kapak. Nerede kapak?
Abi elindeki olabilir mi?
Ya elinde.
Unutmuş olabilirim. Yalnız dursun. Usta cam gibi ya. Kendini görüyor musun orada?
Ünal abi arabanın yanında da değişiyorsun ha. Elindeki malı unutuyorsun.
Ya o araba ama insana unutturuyor ya. Övme makinesiyim ya. Yani arabayı övesim var. Burada işimizi bitirelim. Tamam mı reisim? Ne yapalım biliyor musun? Senlik işi bitsin. Arabanın... Al baba, arabanın muayenesi bitti ya. Bir 10 gün falan var. Muayeneden sonra ben bunu Uğur'un oraya götüreyim. Bu tamponları, şu nikelajları komple bir polisaj yapsın. Böyle yaldır yaldır yaksın.
Evet.
Bak şimdi sana Uğur şey... Hiç açılma sesi var mı? Niye?
Yok.
Evet. Benim tırnağım yok ama inşallah açabilir. Heh. Bak bak. Şş.
Bakayım mı?
Bak. Gel de buradan bak. Işık tutayım sana, gel.
Işığımız güzel. Gel abi bak sen.
Sen iyice ışık tut, al. Al. Görüyor musun? Nasıl duruyor? Çek çek, iyice çek.
O.
Mal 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 keklik ya. Daha bebek gibi. Ha? Görüyor musun? Bir tane terletme yok. Ha, bu araba LPG yüzü görmüyor. LPG'yi bu arabaya haram etmişler usta. Bak sen gel buraya. Sana var ya felaket tutuldum. Bak. Zaten benim arabanın döşemeleri falan orijinal ama döşemeleri boş ver. Bak gel. Görüyor musun taban halısını? Oradan belli olur mu bilmiyorum da bak.
Bu kadar olur.
He la gel, tamam yeter. Bunun kötüsü dertli olur. Bak bu arabayı alıyorsun ya. Mesela bu arabadan 50 liraya var, doğru mu?
Evet.
70'e var.
Evet.
100 liraya var.
Evet.
150'ye var.
Evet.
200, 300'e var, doğru mu?
Evet.
50 liralık araba adamı dert sahibi yapar. Allah muhafaza, yüzün gülmez. Aldığın güne lanet edersin. Buna bir gün adam akıllı binemez. Bunun 75 liralığı, tamam mı? Cebindeki parayı da harcattırır sana. 100 liralığına ara sıra binersin, ara sıra seni üzer. Ama 150'yi verdin mi hem binersin hem gezersin. Seni üzmez. Dersin ki benim cebimde 10 milyar para var değil mi? 1 milyar bu arabaya harcayayım. Niye? Hakkıdır ya. Bir yerine bir şeyler alayım dersin. Benim gibi bak. Keyfi harcarsın. Ha ben bu arabaya frenlerini niye harcadım? Şimdi inanmayacaksınız. Bu araba 170 ibre var değil mi? Kaç ibre var?
170'i görüyor bu araba. Hem de hızlıca görüyor. Bu arabayla ben kaç tane Tofaş'ı yemişliğim var.
<laughs> İsmail Usta.
İsmail abi karıştırma usta. İsmail abi baba adamdır. Beni İsmail abiyle ters düşürme. Bu arabanın çok ciddi bir yürürü var ha.
Saf benzin.
Öyle safkan usta. Safkan benzinli. Bir de araba gidiyor. Ya, delleniyor bu. Bu karda var ya, 2'ye 1 çektim. Dedim Ferrari olayım aslında. 3'e 1 çakıyorum arka böyle. Aa sen buna.
Evet.
Normalde bu araba Murat 124. Doğru mu? Neden buna Hacı Murat diyorlar? Biliyor musunuz? Hac döneminde eskiden bu arabalar çıktığında sadece bunlar varmış. Bunlarla hacca gidip geliyorlarmış. O yüzden özellikle hacılar bunlarla hacca gidip geliyormuş. Oradan ismi Hacı Murat olarak kalmış. Biliyor muydunuz? Belki bizim araba da hacca gitmiş. Belki. Bak yeşil zaten.
Tamam.
Usta ince bak. Belki gitmiştir, bilemem yani.
Kesin acı. Rengi de var.
Bu.
Geçmişte bir acı da
Güzel. Gitmiş olabilir. Şimdi biz bu arabayı ne vardı? Biz bu arabadan niye boyattık? Kaputta bir çiziğimiz vardı. Fotoğraflarda çok mevcut belli değildi. Bilen varsa orada vardı. Bir de şurada bir yerde mi? Evet. Şurada bir yerde bir çatlağımız vardı böyle. Çizik çatlağı gibi düşün. Başka? Burada ne vardı? Burada da bir şey vardı. Renk ayırıyordu.
Evet.
Ama herkes görmez. Mesela sen görmüştün, ben görmüştüm.
Sadece sen.
Birkaç kişi daha görmüştü. Bu araba 500 kişi de baksa göremezdi. Bunu da ondan boyattık. Rengini tutturmak biraz zor oldu. Bir ufak böyle minicik böyle %90 renk tuttu diyelim. Şimdi %10'luk kısmı da eski yeni boya farkı olduğu için onu da pastayla üstüne cilası ve ıvırı zıvırı, en sonuna da seramikle birbirinin rengini inşallah yakalayacağız. Yani %10'luk bir kısım kaldı. Onu da ben söylemesem şu an feriştanız da anlamaz yani. Arabamız güzel. Allah kaza bela vermesin. Seviyorum seni ya. Buna bir yağ bakımı yaptırayım ya. Götüreyim bir milyar harcayayım, yağını falan <laughs> değiştireyim. Valla götüreyim 1 milyar para harcayayım, bir yağ yaptırayım. Ki sanayiye giderim, orada yaşlı bir iş adamı gelir bana der bu arabayı satıyor musun? Ben de derim 700 milyar istiyorum. <laughs> O da der <laughs> sen beni o filmlerde gördüğün hikayelerdeki fabrikatöre benzettin.
80 bin dolar.
Bana verirsen 40 lira. Satmıyorum derim. Moralim bozulur, belki geri gelirim. Yalnız 124 A fiyat. Arabanın burayı boyattık.
Bagaj kapağı.
Evet. Evet, şurayı.
Pardon, bir de vardı delikleri.
Tamam, burada buraya ışık mı takmışlar? Neyse, buralarda birkaç tane delik vardı. Burayı da boyattık. O ben taktık. O ben de orijinal. Onu da 17 milyara aldım. İnanmıyorsan sonra 17 milyar almadım o beni.
Zorla beni tupaya getirdiler anladın mı?
<laughs> Yani teşkilatla.
Satacak malımız yok bizim, o tupaya düştük.
Yalnız ben bak bilmediğim bir şey daha söyleyeyim size. Çok aman aman bir bilgim yok. Tamam mı? Bilgim yok ama Battal abi bana dedi ki bu iki tampon dedi 15-20 milyar ediyor dedi. Eğer aranızda 124'çüler varsa rica ediyorum. Geç şu tamponu bir çek lan.
Bir dakika abi. Şöyle.
Allah rızası için bu tampon harbiden o parayı ediyor mu?
Bana dedi ki bu iki tampon dedi 15-20 milyar para ediyor. Veren var dedi yani. İstiyorsan tamponlarını satayım diyor. Dedim ben de takacağım.
Tamam. Fiberci tanıdığınız yok.
Bilmiyorum bak, ben bilmiyorum reis. Ben bana Battal abinin söylediğini söylüyorum. Arkadaşlar kirine falan bakmayın, 15-20 milyar ediyormuş. Evet, benden buraya kadar. Sen şimdi arabaya pasta yapılacak. Pastasını çekersin. Tamam mı? Hepinizi seviyorum. Eğer gevezeyle gidip de boş bir şeyler söylesem özür dilerim. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Allah'a emanet olun. CVS'ye de teşekkürler. CVS'nin bu işte sanatkar bir el işçiliği var. Ustalığı çok güzel. Detayları çok güzel. Temizliği çok güzel. Biz buraya bırakıyoruz. Bizim araba normalde camlı bölümde kalıyor. <laughs> Videoluk dışarı çıkardı. Şimdi temizliğimizi, işlemlerimizi uyguladıktan sonra tekrar herhalde içeri koyacağız arabayı. Başka da ağır bir işimiz kalmadı. Bir muayenemiz var. Bir 10 gün sonra. Bir bandrolü var. Ben hiç inanmıyorum. <laughs> Bunu eğer TÜVTÜRK tefsekerde geçirse ben o TÜVTÜRK'ün... <laughs> İnan Allah'a geçmez. Eski. Emniyet kemeri yok arabada.
Bunun arkalarda yok.
Ferhat Bey.
Arabada emniyet kemeri orijinalinde yok oğlum.
Ayna?
Ayna tek ayna fabrikasyon.
Aynasız.
Acaba ben şimdi giderim bana demiyor ayna nerede? Ulan diyeceğim oğlum sen ben
<laughs> Alay mı ediyor?
neyse gideyim egzozunu falan sıfırlatalım mı Mustafa abi de?
Peki altından kromları geçirmemiz yok mu?
Buna olmuyormuş.
Hasta işi.
Bunda bir ipnelik varmış. Headers meders olmuyormuş bunlara. Ama diyorum ki bir alt borularını komple sıfırlatayım ya, egzoz borularını.
Sesinde mesinde bir şey yok abi sanki hani.
Ama direksiyon çok güzel olmuş.
Ya öyle. Ha?
Direksiyon çok güzel olmuş.
Ha, direksiyonu da boyattım. Bak gel. Direksiyonda çatlak vardı. 124 binicileri varsa direksiyonu komple boyattım. Battal abiye dedim ki buralarda çatlağı vardı birkaç yerde.
Yok yok.
Boyattım onu.
Çok kötü değil. Tek marş mısın?
Sence tek marşta çalışır mı?
Evet.
Deneyelim.
Ama çalışmazsa?
Çalışmazsa diye bir kural yok usta ya. Ben o kuralı saymıyorum. Ben size dur istop edeyim. İşte az önce anlattığım olay tam anlamıyla buydu. 50 lira verirsen arkadan itekletirsin.
Kas pedalını pompalarsın.
<laughs> 75 verirsen akünün kutup başına sıcak su döker. Ama 100 lira verirsen ara sıra çalış. Ama 150 ve üstünü verirsen her zaman bu. Olayın bu usta, bak çeviriyorsun. Gördün mü? Daha soğuk ha. Otomatik çikle yaptırdım. Güzel çalışıyor ya maşallah, Allah nazardan saklasın. Evet, az önce anlattığım olay da buydu arkadaşlar. İyi mal her zaman iyi paradır.
Gelsin mi bir video daha? <laughs> Telefon ver, bir video daha gelsin.
Gelsin, tam TikTok'a çekiyorum. Hepinizi de seviyorum. Kalın sağlıcakla.
Tarçınlı.